Arkadaşlar bugün güzel bir video yapacağız. Gene tarz bir video arkadaşlar. Arkadaşlar bugün ne yapalım? Gerçekten de siz söyleyin. Bugün ne yapalım arkadaşlar? Bugün yani güzel bir şey yapacağız. İnanın bana. Bugün bayağı bir iyi bir şey yapacağız arkadaşlar. Hadi başlayalım. Arkadaşlar şimdi başladık. Evden çıktık arkadaşlar. Evden çıktık, yürümeye başladık. Arkadaşlar burada like alalım. Abone olursanız sevinirim. Abone, like, beğeni alalım. Yorum atın. Sevinirim arkadaşlar. Abone, like, beğeni alalım. Şimdi arkadaşlar like alalım, abone olalım. Abone olalım. Abone tuşuna basarsanız sevinirim arkadaşlar. Hadi bakalım. Abone olun, like atın. Arkadaşlar ee, şimdi videolarımız artmış, yüz video olmuş. yüz video, gerçekten de yüz video. yüz tane videom var arkadaşlar. İzleyenler bilir, izleyicilerim, izleyicilerim bilir. yüz videom olmuş. Köpek avladı arkadaşlar. Şu anda aksiyon olabilir. Gerçekten aksiyon aksiyon üstüne. Arkadaşlar zaten güzel bir video oluyor. Gerçekten de gidiyoruz öyle. Ama bakın arkadaşlar. Hepsini kırdım. Oralar kaldı. Oralarda kendi arabanın üstüne düşecek. Ananı satayım. Arkadaşlar şu an düştüm, kaydım şurada. Buz var. Evet arkadaşlar kırdım. Evet arkadaşlar şu anda kırıyorum hepsini. Evet arkadaşlar hepsini kırdım. Şimdi gidelim. Evet arkadaşlar elimi buzladığı için elimi buraya koydum. Çok buzladı çünkü. Böyle yapsaydım bakın arkadaşlar biraz oldu ama şimdi o kurur kendi kendine arkadaşlar. Bakın arkadaşımın topu. Oradan alırım istesem.
Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şu an bayağı bir hızlandık. Mahalleler gezisi yapıyoruz yani. Arkadaşlar. Mahallede bölgesi. Bakacağız arkadaşlar. Orada Suriyeli Muriyeli yoktur. Evet arkadaşlar devam edelim de. Şimdi sorun çıkacak mı? Çıkmayacak mı? Ona göre oraya. Ben şu an ona göre oraya gideceğim ama burada hep kar var arkadaşlar. Hep kar var, kar. Hep kar yağmış. Sizin dikkatli olmamız lazım. Kaya düşebiliriz. Kaya düşebiliriz. Evet arkadaşlar, korktum bir an. Birisi koşuyor mu dedim. Evet arkadaşlar geldik geleni geldik gene mahalle. Mahalle turnuvalarında birinciyiz arkadaşlar. Şimdi evet arkadaşlar geldik. Duman'ın yanına. Duman'a gideceğiz şimdi. Duman Reis'in yanına gideceğiz. İnşallah buz tutmamıştır. Çok kötü buz tutmuştur kesin. Kesinlikle çok kötü buz tutmuştur. Dikkatli olalım. Yani dikkatli olmak iyidir çünkü çok kötü buz tutmuştur burayı şimdi. Bakın arkadaşlar zaten tutmuş. <laughs> Zaten çapurtu tutmuş arkadaşlar, birazcık birazcık tutuyor buz. Buz tutuyor. Yani bakın tutmuş bura. Bakın arkadaşlar sağda buzlu. Kimse karışamamış yani. Evet arkadaşlar. Çilek arkadaşlar, çilek. Benim eski kedilerden. Zaten merdivenlere hiç bakmayalım arkadaşlar. Merdivenler de hiç inmiyor. Şu an var ya burayı tehlikeli. Ama şu karları görmüyor musunuz ya? Çok tehlikeli bir şey yani bu. Dün biz gelmiştik buraya Efe'yle. Arkadaşımla. Şimdi de sizlerle geliyorum arkadaşlar. Sizlerle geliyorum. Arkadaşlarımla geliyorum. Öyle devam ediyoruz. Arkadaşlar. Duman inşallah buraya almamışlardır. Almamışlar arkadaşlar. Duman Reis gene o geldi arkadaşlar. Sesimi çıkarmadan geçeceğim arkadaşlar.
Duman. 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 Küçük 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 küçük. Duman Reis. Duman Reis uyuyor herhalde arkadaşlar. Çünkü Duman'ın hiç sesi yok. Duman. Uluş. Reis göründü. Atla bakayım Uluş. Atla bakayım. Atla bakayım babacık. Duman Reis arkadaşlar. Reislerin reisi. Kralların kralı adam. Tü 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 tü. Tü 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 tü. Aslanım biraz kendine gel. Duman. Aslanım oğlum. Aslan oğlum. Evet. Duman gel oğlum. Aslan oğlum benim. Aslan oğlum. Aslan oğlum benim. Babasının oğlu. Babasının. Babasının oğlu. Arkadaşlar Duman Reis'e gaz veriyorum şu an. Evet arkadaşlar Duman. Biraz sessiz olalım. Millet uyuyor. Ben de abartıyorum arkadaşlar. Kaç saattir işiyor bakın. Çok işiyor ya. Kimse yok zaten buralarda. Duman boşuna avlamaz. Havlamayan bir köpek. Duman. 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 Gel. Duman Reis. Gel bakayım Duman. Gel. Gel. Ananı satayım. Kapı açık. Vallahi açık bu kapı. Şu an açsam bak. Açık amına koyayım. Açık arkadaş. Tamam. Açılmıyor ama. Açılmıyor. Arkamıza da dikkat edelim yani. Duman! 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 Hayır öyle iş. Basmak yok. Hayır, hayır. Hayır oğlum. Hayır. Havlama. Duman Reis'e bir şaka yapalım. Arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Dumanın havlamasıyla bu iş bitecek. Havlarsa Duman videomuzun sonu. Evet arkadaşlar, Duman Reis'e bir şaka yapacağız. Görüşmek üzere.